Evet, herkese de bu pazartesiden merhabalar. Ee, şimdi çeyizimde memnun kaldıklarımı size söyleyeceğim. Belki fikir olur ya da sizin almak isteyip de düşündüğünüz şeyler olabilir. O halde hemen başlayalım. İlk olarak benim şöyle bir çatal bıçak takımım var. Ee, altın sarısı. Şöyle bıçağı var. Çatalı var. Ya bu aklınıza gelebilecek her şey var içinde. Çay kaşığı var işte. E, büyük boy bıçağı, küçük boy bıçağı, e, tatlı çatalı, normal yemek çatalı, çay kaşığı hepsi var dediğim gibi. E, ben bunlardan gerçekten memnunum. Zaten bunları alırken de e, elimde yıkamam gerektiğini söylediler. Bunları hiç makineye atmadım. Herhangi bir kızıllık ya da herhangi bir şey olmadı. E, bakın mesela ben eşimle baş harfimizi yazdırdım bu uç kısmına. Tabi buraya farklı süslemeler falan da ekleyebiliyorlar. Bu arada ben bunu Olde Home'dan aldım. Ee, Instagram sayfaları da var Olde Home diye bakabilirsiniz eğer beğenirseniz. Ee, benim bayağı hoşuma gitti açıkçası. Zaten hani böyle e, ağır bir şey istemiyordum. Hani hem düz olsun hem de gold istiyordum ve buldum. Bundan çok memnunum. İkinci olarak e, ben yemek takımımı göstermek istiyorum. Bu misafirlik yemek takımım. E, ben bunu Kütahya Porselen'den aldım. Kütahya Porselen'den aldığım şeylerden çok memnunum. Bu yemek tabağı zaten hani daha demin gösterdiğim çatal bıçaklarıma da uyumlu. E, kenarındaki goldlar. Şöyle servis tabağı. Ya ben bunlardan gerçekten memnun kaldım. Hatta şöyle içinde zaten hani çorba için ayrı kase şeyleri falan var. Hani çorba koyduğumuz şey. Bu kayık tabakları. Bundan iki büyük iki küçük vardı. Bu küçük olanı. Aynı şekilde tatlı tabağı. Anlayacağınız bunun içinde de her şey vardı. Ee, ve ben size bir şey söylemek istiyorum. Normalde gold detayları var. Ama ben bunları makineye attım. Yani esirgemedim öyle misafir kalabalık falan geldiği zaman. Ben bunları makineye attım ve asla hiçbir şey olmadı. Hiçbir deforme, hiçbir çıkma olmadı. Ee, o yüzden bunlardan aşırı memnun kaldım. Çünkü neyi gold olarak makineye atsanız bildiğiniz gibi genelde çıkıyor. Ama bunlar asla çıkmadı. O yüzden ben Kütahya Porselen'in bu tabaklarından çok memnun kaldım. Ve bir sonraki ürünümüz de bu aynalı suplalar. Ben bu aynalı suplaları e, misafirlik yemek takımımın altına koyuyorum. Görselini hemen bu e, köşeye yerleştiririm.
Şöyle de gösterebilirim. Mesela üstüne böyle servis tabağımı koyuyorum. İşte çorba tabağını, yemek tabağını koyuyorum. Bu şekilde sunuyorum. Daha bir özel misafir geldiği zaman. Bunlardan da çok memnun kaldım. Bunu da Kütahya Porselen'den almıştım. Ee, yani bayağı iyi, şık duruyor yani öyle diyeyim. Hani iyi derken gayet şık duruyor. Zaten bunu makineye falan atamazsınız. Çünkü bakın buraları tırtıllı. Bunu e, yıkıyorsunuz. Bir bezle de siliyorsunuz. Bu şekilde. Evet, üçüncü olarak günlük yemek takımım. Ben bunu da Kütahya Porselen'den aldım. Ee, Kütahya Porselen'in Yeni Bosna Basın Ekspres yolunda bir büyük bir mağazası var. Belki bilenleriniz olur. Ben onları, yani oradan aldım bu iki takımımı da. Aynı şekilde e, günlük çatal bıçak takımımı da oradan almıştım. Çok memnun kaldım. Böyle kasesi var, şöyle yemek tabağı var, e, şöyle servis tabağı var. Aynı şekilde şöyle tatlı tabakları var lacivertli. Bunlardan çok memnun kaldım. Zaten bunları günlük hep kullandığımız için zaten hep makinede oluyor bilirsiniz. Şöyle biraz daha göstermek için eğdim. Bunlardan çok memnun kaldım. Genelde hiçbir deforme falan olmadı zaten. E, mutlaka bakabilirsiniz. E, ben bir buçuk yılda bunlardan memnun kaldım. Ayrıca e, yine almak istesem günlük takımı muhtemelen yine bunu alırdım. Bu şekilde. Ve bir sonraki ürünümüz benim baharatlığım. Ben bu baharatlıklara bayılıyorum. Her seferinde diyorum cam daha sağlıktır, yani bir plastik kaptan daha iyidir. Ben bütün baharatlarımın çoğunu diyeyim e, bunu da saklıyorum. Evet, baharatlıklarımın hepsi diyebiliriz. Bunu da saklıyorum. Bunun da görselini bir kenara yerleştiririm. Nasıl durduğunu gösteririm size. E, bu böyle vakumlu. Şu şekilde. Böyle kapıyorsunuz. Zaten hava almıyor. Bundan da gayet memnunum. E, cam olması daha sağlıklı dediğim gibi. Normalde tabii yine bu üstten görünümlü falan e, birçok çeşidi çıktı ama onlar plastik. Bulabilirseniz eğer bundan alın. E, ben bunu Eminönü'nden almıştım. Bu e, tabak, çanak satılan bir sokak var, biliyorsunuzdur belki. E, oradan bir züccaciyeden almıştım. Orada bulmuştum. Ama adını maalesef hatırlamıyorum. Ama Eminönü'nü biraz gezerseniz bu tarz şeyler bulabilirsiniz. Bir sonraki ürünümüz de böyle bir kıracak. Ben bunu Trendyol'dan aldım. E, bunun e, şöyle güzel bir yanı var. Bununla hani cevizi, fındığı, her boyut şeyi kırabiliyorsunuz. Bakın şöyle silindir iniyor. Silindir derken böyle daralan bir silindir iniyor. E, içini mesela en sona kadar gittiği zaman e, fındığa kadar iniyor. Mesela fındık şuralara iniyor. Şöyle bastığınız zaman Kırıyor. Aynı şekilde cevizi de şurada duruyor. Onu da bastığınız zaman kırıyor. Ben bu kıracaktan çok memnunum. Ee, bunu alabilirsiniz çünkü gerçekten kırıyor. Mesela ama şöyle bir şey oldu ama bunun da bence hiçbir sıkıntısı yok yani. Şuraları mesela soyuldu tabii ceviz falan kırdığımız için içinde. Ama kendine hiçbir şey olmadı. Bu şekilde. Bundan da çok memnunum. Bir sonraki ürünüm de yine bunu da Trendyol'dan aldım. Bu da bir e, açacak. E, soda kapakları, işte e, konserveleri buradan açabiliyorsunuz. Soda kapaklarını ya da farklı açacağınız şeyleri bakın. Dört tane açma yeri var. Ne oluyorsa artık elinizde ne varsa çoğu şeyi açıyor. Yani ben şu zamana kadar açmadığı bir şey kullanmadım. Ha, çıkar mı sizin onu da bilemem. Ama bence gayet iyi. Böyle bir kıracak alabilirsiniz. Hani bir taşla bir sürü kuş vurursunuz. Bu şekilde. Bir sonraki ürünüm de e, patates ezici. Ben bunu çeyiz toplarken bir züccaciyeye girdim. E, ve ben patates püresini çok severim. Bunu almak istedim ama şöyle de düşündüm, ya bu ne işe yarayacak ki falan, hani bunlar gerçekten bir patatesi hani ezebilir mi bu şekilde diye. Gerçekten eziyor yani, e, züccaciyede, züccaciyede ya da herhangi başka bir yerde böyle bir şey görürseniz ve e, patates püresini ya da o tarz bir şeyleri seviyorsanız bunu alabilirsiniz. Gayet iyi patatesleri eziyor. Çok da iyi eziyor. Bundan çok memnunum. Siz de alabilirsiniz. Evet, bir sonraki ürünümüz de Ikea'nın fırçaları. Ee, bakın şöyle mesela gördüğünüz gibi buraya yapışıyor ve çıkarılıyor. Bunu tezgahın üstüne de yapıştırıp çıkarabiliyorsunuz. Tabii ben burayı birazdan sileceğim. Ben bunu hala da kullanıyorum. Kullanmaya devam ediyorum. Tabii şimdi temizleyip getirdim göstereceğim için. E, bayağı dezenfekte ettim. E, bunun bu uçları her şeyi yani e, böyle kazıyor. Çok da memnunum bundan. Aynı şekilde lavabonun içini falan böyle elinizi değdirmeyi çok sevmiyorsanız azıcık ucuna deterjan, sonra da bununla böyle fırçalıyorsunuz. Aynı şekilde tepsi yemekleri falan yaptığınız zaman fırına atacağınız bir yemeklerde tepsileri de gayet güzel çıkarabiliyor. Hani ucu da böyle plastik olduğu için e, bir şeyime zarar vermedi ya da çizmedi. Ha, sadece granit tencerelerde kullanmadım. O kadar. Onun haricinde her yerde kullandım ve gayet iş görüyor. Bunu da Ikea'dan alabilirsiniz. Evet, son olarak da şöyle e, plastik e, şeyler. Evet, son olarak da bu plastik aparatlar. E, bunlarla da herhangi bir yemeğiniz ya da ne bileyim bir salatanız, ağzı açık kalan bir şeyiniz, kasede olan bir şeyiniz olduğu zaman bunlarla güzel bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Ben bunları Trendyol'dan almıştım. E, bunu daha e, iki üç aydır falan kullanıyorum yeni.
Bunlardan da gayet memnun kaldım. Bunların boy boy küçük boyları falan da var. Onlar şimdi kullandığım için dolapta birçoğu. Ee, bunlardan da çok memnun kaldım. Bunları da Trendyol'dan almıştım. Bunlardan da eğer, e, bakarsanız bunlardan da muhakkak alın. Hiç tereddüt etmeyin. Gayet işe yarıyorlar. Kurutmuyorlar. Zaten hava aldırmıyorlar. Bunlardan da çok memnunum. Ya zaten benim herhangi böyle bir, e, reklam falan yaptığım yok. Hiçbir üründe yok. Sadece memnun kaldıklarımı anlattım. Umarım beğenirsiniz. Evet, videonun sonuna gelmiş oldum. Ee, benim çeyizimde memnun kaldığım ilk on ürünüm bu şekildeydi. on tane sanırım var burada. Ee, ben bunların hepsinden memnun kaldım. Ama ben bun-, e, bunların haricinde memnun kaldığım daha bir sürü şey var çeyizimde. Onların da bir ikinci videosunu yapacağım. Çok sıkmamak için bu videoda. E, çeyizimden memnun kaldıklarım iki olarak da o da gelecek inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.